Evet, yine Ankara'dayız. Ankara'dan Çetin Beyler geldiler. Önce ayaklarına sağlık diyeyim. Şikayet etti tabii bizden yana dertli. Hep Clover falan çekiyormuşum da EGT çekmiyormuşum derken çıkarttım telefonu. Yani öyle geldim onu çek bunu çek yok. Bunu oynuyorsa bunu çekeceğiz artık. Herkese iyi seyirler dileyim. Şansın da bol olsun. Gerçi biraz önce çekilişten de aldık. Çekilişten aldıktan sonra 5 dakika sonra makine de biraz verdi. Umarım bugün oynatır da bugün sizin için güzel olur. Diğer arkadaşınız da abiniz diyeyim, o da biraz kazançlı.
Evet, O da kazançlı.
O da iyi. Bari Ankara'ya biraz para verelim ben. Çift zarı patlattık ama yarım yamalak patlattık.
Evet.
Oradan biraz 3500 lira falan verdi. Şimdi tam iki tane atacağız. Full ekran zar yapacağız. Onun peşindeyiz. Ben en fazla 5000'e kadar çekerim. 5000'in üstü gelebildiği yere kadar çekeceğiz artık.
Buradan fark etmez Ali abiye de selamlarımızı iletelim. Kendisini seviyoruz.
Ali abi duyuyorsun, bugün sana ikinci selam gönderişimiz. Vallahi işte adam gibi adam olunca böyle milletin diline düşüyorsun.
Fanatiyiz kendisine.
Onu da artık yılbaşından sonra alırız buraya, yani gelir. Yılbaşından önce gelecekti ama maalesef. Yani o yarım yamalak verdiği zarı da yiyecek herhalde.
Şimdi biz tekrar çift zar bulacağız diyoruz. Dur bakalım.
Şuraya bak ya, hiçbir şey vermeden gidiyor. Bari bir tane zar bulayım madem devam ediyorsun öyle. Çok hızlı geldi 5000'e ya, hiç oyalamadı. Evet, alacağımızı aldık. Şansın bol olsun. Daha büyüklerinde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.